Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Halil İbrahim, Sıla'dan ayrılırken neden ayrıldığını anlattı. Ödül töreni. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza göz atın ve videomuzu beğenin. Dergi dünyası dün gece adeta sarsıldı. Oyuncu Halil İbrahim. Prestijli bir ödül töreni için son anda sahneye çağrılan Ceyhan. İstanbul'da düzenlenen ve çok sayıda ünlü ismin katıldığı etkinlik sona erdi. Bir süredir kendisi hakkında dolaşan ayrılık söylentilerine yanıt veren törenin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Ceyhan, şu soruya samimi ve duygusal bir cevap verdi. Herkes bekliyordu, evet, Sıla'yla ayrıldık. Ama kolay bir karar olmadı. Daha önce birçok filmde birlikte kamera karşısına geçen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu, projeler ve sıklıkla dergilerin gündemini meşgul etmiştir. Gerçek ilişkileri ise hayranları tarafından birbirlerine çok benzetiliyor. Yıllarca ilişkilerini gözlerden uzak tutmayı tercih eden çift. Son aylarda sosyal medyada birlikte fotoğraf paylaşmayı bırakan ikilinin ayrılık dedikoduları ortaya çıktı. Ceyhan'ın dün gece yaptığı açıklamayla bu iddialar doğrulandı. Aktör kameralar karşısında açık açık konuştu, Sıla ile yaşadıklarımız gerçekti. Bunu hissetti. Her seferinde gözlerinin içine bakıyordu. Ama bazen hayat sınırlandırılamaz. Sadece aşık. Farklı hedeflerimiz vardı, farklı yollara gittik. Bazen aşk yeterli olmuyor. Ceyhan, yılın en ilham veren erkek oyuncusu ödülünü aldığında oldukça heyecanlandı. Orada tören sırasında sahnede isminin anons edilmesiyle kısa bir ara verildi. Sahneye çıktığında gözleri gözyaşlarıyla dolmuşlardı. Konuşmasında yaptığı açıklamada, "Bu ödülü geçmişime, mücadeleme ve kaybettiklerime ithaf ediyorum." Sahne arkasında ayrılığa bir gönderme olarak yorumlandı. Halil İbrahim Ceyhan'ın perde arkasında oldukça sakin ve düşünceli davrandığı öğrenildi. Ödül töreninin ardından arabasına yaklaşmadan doğruca ona doğru yürüdüğü görüldü. Yakın arkadaşları ve kendisini bekleyen basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor.
Dışarı çıkarken bir an durakladı ve arabaya binmeden önce başını eğdi. O anlar sosyal medyada da gündem oldu. Birçok kullanıcılar yorum yaptı, Halil hala Sıla'yı seviyor, gözlerinden anlaşılıyor. Ceyhan'ın açıklamaları sade ve samimi olsa da ayrılıkla ilgili perde arkasında pek çok iddia var. Görünüşe göre Sıla Türkoğlu'nun yeni projelerde daha özgürce hareket etme ve kariyerinde ilerleme isteği. Bir başka açıdan da ikisi arasında görüş ayrılığına sebep oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın dileği, daha istikrarlı bir hayat kurmak ve geleceğe dair plan yapmak ilişkinin dengesini bozar. Çifte yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, geçtiğimiz ay uzlaşma yönünde birçok girişim oldu ama bu girişimler de başarısızlıkla sonuçlandı. Halil İbrahim Ceyhan'ın tören sonrası yaptığı açıklamalar dikkat çekti. Sosyal ağlarda büyük etki. Twitter ve Instagram'da binlerce yorum yapıldı. Halil ve Sıla etiketi kısa sürede trend oldu ve çok say.